Turşu kuracağım arkadaşlar şu an sabah. Dün gece yeme videomu çekemedim. Burada ön bölge vermek istedim böyle şeyle birlikte turşulama. Şu an sirkeli suyla, karbonatla iyice bunu yıkayacağım, bekleteceğim tabii böyle çamurları, tozları hepsi insin diye. Bu üçünden turşu kuracağım. Akşam kan grubuma göre beslendim ama kan grubuna göre benim yememem gereken patlıcanmış. Bunu da burada ekleyeyim. O kadar sıkıntılı ki bu kan grubu. <laughs> Çok bilgi edindim. Kan grubuna göre yasaklı bir gıda yediğimiz zaman vücut bunu ya şekere ya şeye dönüştü. Tabii tüm hastalıkların altında bu kan grubuna göre beslenme, zararlı yiyecekler mesela bize zarar veriyor. Çok arada yersek bir etki yapmıyor. O yüzden bu 9. seviye ortadaki bir şey, açlıkla tokluk arasındaki ortadaki bir şey. Ona daha detaylı bilginizi vereceğim. Sizlere daha detaylı bilgiler vereceğim. Önce kendimi çok iyi kavrayayım, edeyim ve sizlere de aktarma yapayım. Şöyle turşularımı da göstereyim. Karbonatla ve sirkeli suyla yıkayacağımı belirteyim arkadaşlar. Şu an böyle görüyorum ama biraz bekleteceğim. Kurumu da size göstereceğim. Bugün biraz halsizlik var. Bilmiyorum ya, bu hafta biraz kırgınlık, biraz halsizlik, iş güç yapsam da etkiliyor. Yani dün sporum da yapıldı. 40 dakika falan yürüdüm evin içerisinde. Biliyorsunuz benim ev geniş. İçerisinde değerlendiriyorum, hemen yürüyorum. Etkili mi? Dışarıda olması kadar da ama etkili yani. Bayağı bir etkili ama dışarıda yürüsem daha çok etkili olacak. Hele bir parka gitsem, koşsam daha iyi bir yağ yakacağım. Vücut sıkılaşacak. Bir toparlanayım şöyle pilatesime ya da jimnastiğime başlayacağım. Ebru Karaduman'ın videolarına bakacağım. Önce bir onunla bir alıştırayım edeyim. Sonra pilatese geçeyim diye düşünüyorum. Kilom ne olursa olsun hedefim zaten değişti. Yani 55'e kadar düşeceğim. Haftada 2 günde 36 saatlik oruç yapmak istiyorum. Şu benim bir allak bullak olduğum, kafamın karıştığı bu haftanın karıştığı bir hafta bu hafta. Zorlandığım bir haftaydı. Adet olmadığım için oluyor herhalde arkadaşlar. Bunun da altını çizeyim yani. O yüzden bir denge tutturamadım. Bunu tutturduğum an haftada 2 tane açlık orucu yapacağım. 36 saat vücudumun ihtiyacı var. Yağ yakmaya ihtiyacı var. Kışa kadar 3 günlükleri kışa bırakacağım. Çünkü bu hafta bu ay tutmam gerekiyor ama zor. Öyle düşünüyorum. İnşallah ilkini tutayım. Haftada 2 kez tutabilirsem tutarım. Şöyle bak, biraz vücudumu indireyim. Ödemler gitsin. Bir kendime geleyim. Aldığım yağlar yansın diyeyim. Bu videoda bu kadarlık. Bugün ne günlerden cumartesi ama sabaha bıraktım video çekimimi.
Turşularınızı kurun. Elma sirkelerinizi yapın. Ben hatta bir tane elma sirkesi yapacağım. Organik elma sirkesi diye. Turşular kurulsun, elma sirkeleri yapılsın. Mevsimi değerlendirin. Bu turşular çok işe yarayacak. Ben yine doğal sirkemle yapacağım o şeyimi, turşumu. İleride bana daha iyi fayda sağlasın diye. Bugün bu videoda bu kadar arkadaşlar. Daha iyi videolar çekmek için yine karşınızda olacağım. Bugün cumartesi arkadaşlar. Bugün kan grubuna göre kahvaltım var. Aslında tek öğün yapmayı düşünüyordum ama sonra dedim ki bir değerlendirim bu kadar, belki önünü keser bu isteksizliğin durumun. Şöyle göstereyim, çökeleğim var. Hem kas yapacak, kas kütlemi artıracak, hem tok tutacak. Zeytinlerim var. Zeytin çoktan beri yenilmiyor ve tüketmeliyim. Yumurtalım var. Biber salçasıyla birlikte yaptım. Domates salatalığım var. Bu benim bugünlük kahvaltım olacak. Beni uzun süre tok tutacak. 6.30'a kadar. Rahat bir şekilde 6.30'a kadar bayağı bir tok tutar. Ondan sonra da bugün serbest akşam yemeğim var. Onu da belirteyim. Vallahi şu an kararsızım. Belki dünkü gibi yine sebzeyle birlikte bitirebilirim diye düşünüyorum. Yani sebze yemeği yine yiyebilirim. Yani şart değil benim onu serbest yapmam. Çünkü var olan kilom var. Böyle yasaklı serbest gün olunca da şeyi kırıyor. İrademi kırdığını fark ettim. Yani zaten şu an soruyorum. Belki yapmayabilirim ya da yaparsam zaten paylaşacağım. Ben size öncelikle göstereyim. Bugün serbest akşam yemeği. Yarın serbest kan grubuna bakılmaksızın kahvaltı. Bugün akşam kan grubuna bakılmaksızın akşam yemeği. Bu da git ekmek ye, şunu ye, bunu ye değildir. Çünkü aslında normal fırın ekmeği yenilmemeli. Kesinlikle uzak tutulmalı. Çok detaycı araştırıyorum mesela işte neden kan grubuna göre beslenme var. Mesela buğday, baklagiller, mercimek olsun. Bunlar hep bende şişlik yapıyor. Bana yaramayan, zararlı olan gıdalar haline dönüşüyor. Bu da işte saframızda çamur olarak birikiyor. Böbreklerimizde taş olarak birikiyor. <laughs> Kilo almama sebebiyet veriyor. Mesela ben en önemlini geçeyim. Şeker hastalığına yol açabiliyor. Ondan sonra insülin direnci geliştirebiliyor. Çünkü artık vücut onu sindirirken şey yapıyor. Bir yerden yakmak yerine artık zorlanıyor. Onu ya yağ olarak depoluyor ya şeker olarak ya da insülin direncini işte arttırıyor. Tiroidlere zarar veriyor arkadaşlar. Bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey kan grubu. Kan grubuna göre dikkat çekiyorum ben. Turşu koyacağım arkadaşlar. Kurmadan önce size şöyle göstereyim. Buradan bir su yıkıyorum.
Şöyle bidonumu göstermek istedim. Kuru üzüm ve nohut altına koyuyorum. Birazdan da sarımsağım var. Göz kararı sarımsakları soyacağım ve doğrayacağım ben. Ezicim yok, yoksa ezip altına yerleştirecektim. Ezicim olmadığı için de bu şekil yapıyorum. Bunu da göstermek istedim. Böyle 3 bidon yapacağım. Ben bunları yerleştireyim arkadaşlar. Size aşama aşama göstereceğim. Şöyle sarımsak yerleştirdim. Kızlar diyeyim ben size artık. Ya kızlar kelimesi hoş. Kızlar sarımsak yerleştirdim böyle güzel bir şekilde daha iyi ferment olsun diye. Şimdi onu sebzelerle dolduracağım. Dediğim gibi aşama aşama şöyle 3 şişeden yapıyorum. Aşama aşama hepsini göstereceğim. Malzemem azaldı arkadaşlar. Böyle 2 şişeyi tercih ettim. Böyle doldurdum. Şuralarını tabii keseceğim. Eşim markete giderse biraz üzerini tamamlamak için şey alacağım. Sebze. Size kurulumunu göstereceğim yani. Serbest akşam yemeği arkadaşlar. <laughs> Size göstereceğim. Limonum sıkıldı. Soğan sarımsak el rondosundan çekildi. Bu da iki çeşit siyah bulgur azdı. Ben de böyle dengelemek istedim. Etli çiğ köfte yapacağım. Serbest akşam yemeği böyle oluyor arkadaşlar. Gelip de ekmekleri yemenin bir alemi yok. Bende şişlik var. İnşallah bu şeyle atlatacağım. 36 saatlik oruçla kesinlikle tutacağım. Şöyle göstereyim. Simitimi iki renkli oldu. Bu köy simiti. Bunu da marketten almıştım. Etim de hazır. Salça, baharat, her şey konulacak. Şu an böyle turşulam da eşim biraz malzeme alacak turşuluk. Onu bekliyorum yani. Onları da tamamlayacağım. Arkadaşlar, kızlar, etli çiğ köftemi yoğurdum. Bugün tercihimiz böyle. Bilmiyorum çiğ et ne kadar yeniliyor. Eşim istedi etli çiğ köfteyi. Ben de yoğurdum. Yoğururken çekmeyi unutmuşum. Tabii ki o markette sebzeleri de getirdi. Turşuluklarımı yerleştirdim. Dedim köftemi de yoğurayım, çekeyim ama unutmuşum. Güzel bir şekilde yoğurdum. Benim niyetim var ki yarın bir 36 saatlik oruç tutayım. Olursa evet. Arada su içmeyi düşünüyorum. Çünkü bayağı bir vücudum şişti, onu indirmeliyim. Yoksa çok rahatsız oluyorum. Böyle sıkımlıyorum. Şöyle şey veriyorum. Fazla yağlı yemiyoruz. Zeytinyağı kullanıyoruz ama biz yağlı yapmadık. Isotlu da yapmadık. Biz sadece salça tercih etti eşim bugün. Normalde isot da koyuyorum. Isotumu da hatta karıştırdım kasede. Koymadık. Yani akşam yemeğime çiğ köfte bol şey olacak. Domates, salatalık. Ve günü böyle şekil kalkacağız. Tabii ki parka gideceğiz, yürüyeceğiz ya da aşağıda yürüyeceğiz. Bunun da bilgisini vereyim.
Domates salatalığımı da dildim arkadaşlar. Şöyle göstereyim yakından daha bir güzel. Aslında çok güzel görünüyor. Suyu çekmeden. Şöyle yakın bir şey alayım göster. İşte yürüyüş başladı. Kızlar yürüyüş başladı. Benim için başlasın. Öyle de çekim ki. Kızlar yürüyüş başladı. Ağır ağır yürümeye başladım. Birazdan tempo alacağım. Hatta koşacağım bile. Çiğ köfte yedikten sonra biraz sindirmesi zor olur. Sıvı alım kurallarına tabii ki dikkat ediyorum daha yürümek için. Biraz ısınayım, ben de koşacağım. İyi yağ yakmak için ya da yediklerimi iyi sindirmek için. Turşularım halen duruyor. Buradan gidersem çocuklar uyuyacak. Makineye çamaşır atacağım. Ondan sonra turşu sularımı kaynatacağım. Sıcak sıcak karıştıracağım. Üzerine dökeceğim. Hepsi bu kadar yani. Hızlı hızlı birazdan koşayım ya. Biraz daha yürüyeyim, ısınayım. Şöyle size çevreyi göstereyim. Yeni yerleşim gibi. Ay. Benim yürüyüşüm. Başlayayım bakalım.